Değerli dostlar merhaba. Ee, bugün size yeni bir icat tanıtmak istiyorum. Epeyden beri icat çıkarmadım. Bir icat çıkarayım değil mi? Ee, evet arkadaşlar. Ee, çoğumuzda mey var değil mi arkadaşlar? Mey var ama e, yani yanında bir tane kavalımız yok diyelim. Ben meyi kavala çevirdim arkadaşlar. Nasıl olacak derseniz. Hani meyi şöyle üflediğimiz zaman bir ses çıkıyor zaten. Ama e, düzensiz bir ses geliyordu meyden. Arkadaşlar şöyle bir icat yaptım. Değerli arkadaşlar. Bugüne kadar bunu da kimse yapmamıştı. Türkiye'de ve dünyada. İlk kez ben yapıyorum arkadaşlar bunu da. Bunu yapabilirsiniz. Şu bölümü kamış arkadaşlar. Şu bölümü kamış. Şu bölümü P V C. Burada bir konik bölüm oluşturdum arkadaşlar. Kamışla birleştirdim. Araya da şöyle bir aparat attım. Ağız kısmını bildiğimiz kavalın ağzı gibi yaptım değerli arkadaşlarım. Bunu meye taktığımızda e, kaval yani çok sağlıklı olmasa da ama ben güzel geliyor gibi görüyorum. Akora, akort aletinden de baktım. Yani rahatlıkla çalabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar bunu. Bir bakalım seslerine. Sesi R arkadaşlar bu klavyede. Evet, biz hep e, Mey'de oktav yok diyebiliriz değil mi? Mey'de oktav yok. Bir düz, bir sıra, e, bir oktav e, sesi var Mey'in. Ama biz bu aparatı taktığımızda Mey'de oktav var arkadaşlar. Bu da enteresan değil mi? Değil mi? Mey'de oktav geldi.
Evet, oktavlı bir parçayı çalmış oldum. Daha da e, oktavlara çıkabiliyorum diye. Ya ben de yeni yaptım bunu arkadaşlar. Hani düzen, farklı bir düzene erişmiş olduk. Bu düzen içerisinde bir şeyler çalmaya çalışıyorum arkadaşlar, size tanıtmak adına. Evet, gördüğünüz gibi e, yani hiçbir değişiklik yapmadan Mey klavyesine arkadaşlar, buna küçük bir aparat takarak bunu e, kavala çevirdim değerli arkadaşlar. Mey'imiz aynı zamanda kaval olarak da e, hem çalışmak adına hem bir kaval sesi duymak adına e, Mey klavyesi, ağaç klavyemiz kavala dönüşmüş oldu arkadaşlar. Bu şekilde e, siz de yapabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Çok basit. Dediğim gibi şu bölümü kamış değerli arkadaşlar. Ağız kısmını tıraşladım. Kaval gibi, kaval e, üfleme e, ses kutusu gibi yaptım arkadaşlar. Şu bölümüne e, bir P V C konik eriterek konik hale getirdim. Aynen burada. Yani burayı ısıtıp buraya e, getirdiğinizde burası konik hale gelir zaten otomatikmen. Tamam arkadaşlar. Bu şekilde yaklaşık bunun da boyunu size söyleyeyim. Yapabilirseniz yapın. Kullanın arkadaşlar. Nerede bizim kampasımız? Size yani ölçü de vereyim. Ee, aşağı yukarı. Size şöyle diyeyim arkadaşlar. Kamışın boyu dört santim arkadaşlar. dört.
Şu bölüm dört santim arkadaşlar. Ondan sonra şu e, P V C bölüm, P V C bölüm arkadaşlar. Tam şurası, burası da iki nokta iki arkadaşlar. Buraya bir ben yüzük geçirdim şöyle yine P V C'den. Hani daha düzgün ve şey dursun diye, hem kamışı tutsun diye, hem de P V C'yi rahatlıkla tutsun diye şuraya bir yüzük geçirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi P V C kamışın içinde bir miktar, şu kadar, şu kadar falan P V C'nin içinde, şeyin kamışın içinde P V C arkadaşlar. Ve buraya sabitledim, yapıştırdım değerli arkadaşlar. Bunu da M'ye taktığımızda e, Mey kamışı gibi düşünün. Mey kamışından biraz daha kısa, e, boyut olarak daha kısa hale geldi. Bildiğiniz kaval sesi geldi. Ha çok çok böyle sağlıklı bir kaval e, sesi duymayabilirsiniz ama hiç yoktan elinizde bir Mey klavyesi varken bunu da kavala çevirmiş oldunuz. Hem de oktavları çok temiz geliyor. Daha ne isteyelim arkadaşlar. Kolay gelsin. Yapabilirseniz yapın arkadaşlar. Yapamazsanız ben böyle bir aparat istiyorum diyorsanız bana ulaşın. Her şeyi anlattım. Yapamazsanız buna para vermek zorunda kalırsınız arkadaşlar. Beni ararsınız. Ben de buna bir işçilik yaparım. Bunun karşılığında da sizden para alırım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu da benim icadım olsun. Müzik adına bir gelişme olsun bu da. Hani bir enstrümandan farklı bir enstrüman yapabilir miyiz gibi bir durum arkadaşlar. E, müzisyen arkadaşlara, nefesli arkadaşlara hediyem olsun arkadaşlar bu bilgi. Bu bilgi ve çalışmam arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.